What a wonderful world.
Görünmeyen bir durum karşısında, örneğin gördüğünüz bir duman, gemiden bir yolcu veya
Ahmet Bey'e de teşekkür ederim bu e, otobüse beni layık gördüğü için. E, hep beraber güzel bir e, gezi yapacağız inşallah. E,
Buraya atlasam da denize girsem. Atletle mi? Serbest zaman.
Muhteşem bir geziye katıldım. Bodrum'dan bindik. Santorini'yi gezdik bugün. Gerçekten çok güzeldi. Kültürüyle, deniziyle, insanlarıyla çok güzel duygular yaşadım. Şimdi Mikonos'a doğru gidiyoruz. Eminim ki orayı da çok seveceğim. Herkese tavsiye ediyorum. Muhteşem. Servis, ilgi, gemi zaten hizmetiyle harika. Yemekleri çok lezzetli, odaları çok temiz, çok konforlu. Eğer katılırsanız pişman olmazsınız.
Our first cruise.
Bu sene ilk kez Bodrum'dan bir Türk gemisi olarak e, Yunan adaları programları gerçekleştiriyoruz. üç gece ve dört gece olmak üzere. E, gemimiz gördüğünüz gibi üç yüz seksen iki kabinli, iki yüz bir metre uzunluğunda bir gemi. E, gemimiz özellikle e, yüzen bir otel konseptinde. İçinde free shop'tan alışveriş merkezine e, tüm imkanları yolcular bulabiliyor. İçerisinde iki tane havuzumuz mevcut. Bir açık bir de kapalı havuzumuz. E, genelde Yunanistan'ın en ünlü adalarına gidiyoruz. Mykonos, Santorini, Rodos ve Kosa. Özellikle bu sene yoğun düğün talepleri alıyoruz. Ee, arkamda da gördüğünüz gibi yeni bir çiftimizi evlendiriyoruz. Ee, özellikle Santorini'nin e, doğal güzellikleri e, düğün yapmak isteyen misafirlerimiz için bayağı bir talep görüyor. Şu kaptan nikahı paketimiz mevcut. Bu nikah legal bir nikah değil ama bir seremoni şeklinde gerçekleştiriliyor. Ve e, özellikle Santorini'de de bunu yoğun bir şekilde istiyorlar. E, konseptimiz tam pansiyon konsept. Sabah, öğle, akşam yemekleri, beş çayları ve gece yarısı ikramları fiyatlarımızın içinde. yüz on dokuz Euro'dan başlayan fiyatlarla, çok özel fiyatlarla misafirlerimize sunuyoruz. E, ve e, özellikle yemek kalitemiz Selectum konseptinde misafirlerimize sunuyoruz. Şu ana kadar e, bu ikinci turumuz, e, gelen talepler ve e, dönüşler gerçekten güzel. Genelde kruz seyahatleri e, yabancılardan çok Türkler tarafından çok fazla talep edilmeye başlandı. Özellikle son beş yıldır. E, gittiğimiz adaların e, özellikle Mykonos'un tam gece hayatı ve gündüz plaj ve e, deniz e, özelliği de olmasından dolayı e, yaş ortalamaları otuz yaşlara kadar çekildi. E, gemide de görüyorsunuz yirmi dört saat aktivite var. Geceleri e, aktiviteler, eğlenceler ve gittiğimiz limanda da e, doya doya gezme imkanlarını görebiliyoruz. E, ve yoğun bir Türk talebimiz var. Türk yolcular e, hem adaların yakın olması hem fiyatların çok cazip olmasından dolayı e, gemimize e, tura katılıyorlar. Şu anda ilk turumuz olmasına rağmen Türkiye'nin çoğu bölgesinden misafirlerimiz var. Özellikle İstanbul, Bodrum, İzmir, Ankara, Antalya e, yoğun talepler aldığımız bölgeler içerisinde. Misafirlerimiz üç gece ve dört gecelik kruza ek olarak da otel ekleyerek programlarını yedi geceye kadar çıkartabiliyorlar. Aslında çok sevinçliyiz. Bir Türk armatörü ilk kez kendi gemisiyle cruise line operasyonuna girdi. Ege'de ve Akdeniz'de de artık Türklerin de olduğunu kanıtlamış olacağız. Özellikle bu kruz sektöründe belli ülkelerin yapmış olduğu işin işi Türklerin de ne kadar kaliteli ve ne kadar güzel yaptığını göstermiş olacağız.